Şöyle bir etrafınıza bakacak olursanız, teknolojinin altın çağını yaşadığı bir dönemde olduğumuzu fark edebilirsiniz. Yapay zeka sayesinde zorlu kurtarma operasyonları yürütebilir, uçaklar insan kontrolü olmadan uçabilir ve daha birçok karmaşık görev halledilebilir hale geldi. Bugün sizlerle yapay zeka harikası robotlara göz atacağız. İlk sırada Da Vinci cerrahi robotu var. Bu etkileyici robot, ekstra hassasiyet gerektiren minimal ameliyatları insanlardan daha büyük dikkat ve doğrulukla gerçekleştirebilmektedir. İleri teknoloji ürünü cihazlarla donatılan robot, 3 boyutlu HD kamerası sayesinde hassasiyetin yanı sıra minimum yara izi bırakacak şekilde çalışır. Rahim, prostat ve safra kesesi alma operasyonları da dahil olmak üzere çeşitli ameliyatlarda başarıyla kullanılmaktadır. Bundan 20-30 yıl önce Da Vinci gibi bir robota sahip olmak ihtimaller dahilinde bile görülmüyordu. Günümüzde ise tıpkı Da Vinci gibi sağlık alanında çeşitli görevleri yerine getiren robotlara her gün bir yenisi daha eklenmeye başladı. Rex ve Pepper da bu listede önde gelen robotlar arasındadır. Rex, doktorların farklı konumlardaki hastalarla uzaktan etkileşime girmesine olanak tanır. Özellikle tıbbi imkanların sınırlı olduğu kırsal bölgelerde etkin biçimde kullanılmakla birlikte hareket sorunları olan hastaların tedavisinde önemli rol oynar. Hastaların egzersiz yapmalarına ve ilerlemelerini takip etmelerine yardımcı olmak için sensörler ve yapay zeka algoritmaları kullanır. Öte yandan Pepper, vücuttaki yaşam belirtilerini kontrol etme ve gerekli zamanlarda ilaç verme gibi görevleri yerine getirerek hastane ve bakım evlerinde oldukça kullanışlıdır. Rex'ten daha sosyal bir robot olan Pepper, hastalara refakatçilik de sağlayabilir. Elbette robotlar yalnızca sağlık alanında faaliyet göstermiyor. Fanuc M20IA adlı bu robot, imalat endüstrisi için geliştirilen bir yapay zeka atılımıdır. Otomotiv sektöründe kaynak, boyama ve malzeme taşıma işleri için yaygın olarak kullanılmaktadır. Gelin Fanuc neler yapabiliyor, birlikte görelim. Fanuc'a benzer şekilde KUKA KR1000 de gücü ve dayanıklılığının yanı sıra malzeme taşıma görevleri için olağanüstü kapasitesiyle tanınan bir robottur. Popüler olduğu alansa havacılık ve inşaat endüstrisidir. Ancak imalat endüstrisindeki başka hiçbir robot çok yönlülük konusunda ABB IRB 1200'ün eline su dökemez. Bu robot, otomotiv, yiyecek, içecek ve tıbbi ürünler gibi çeşitli alanlarda faaliyet göstermektedir. Bu teknoloji harikası robot, görevleri hızlı ve doğru bir şekilde tamamlama yeteneğiyle ünlüdür. Günümüzün en popüler yapay zeka atılımları ise ulaşım sektöründe görüldü. Robotlar artık araba ve kamyonlardan tutun, uçaklara kadar birçok vasıtayı kullanabilir hale geldi. İnsansız araçların geliştirilmesinde önemli bir bileşen olan yapay zeka, bu araçların sürücüsüz yola çıkmasına, yoldaki engel ve tehlikeleri algılamasına ve bunlara göre kararlar almasına olanak tanımaktadır.
Tesla Model S, yapay zeka sayesinde kendi kendine hareket edebilen arabalar için mükemmel bir örnektir. Bu elektrikli otomobil, yolda karşısına çıkabilecek tümsek gibi engellerden kaçınabilmesi için sensörler ve kameralarla donatılmıştır. Ayrıca performansını zaman içinde artırmak için de makine öğrenimi algoritmalarından yararlanmaktadır. Tesla Model S'in hünerlerini kendi gözlerinizle görün. Hedefe ilerle tuşuna basıyorum. Bakalım neler olacak. Çalışmaya başladı. Şuna bakın, direksiyonu nasıl da çeviriyor. Acayip bir şey ya. Sanırsın keskin viraj alıyor. Sürücüsüz arabaların başka bir örneği de Waymo One'dır. Bu otonom araç hizmeti yollarda gezinmek ve engelleri tespit etmek için radara benzer şekilde çalışan LiDAR teknolojisini kullanmaktadır. Araç şu anda Phoenix, Arizona'da test ediliyor ve şimdiden binlerce pozitif değerlendirme aldı. Yapay zeka demişken dronları da atlamak olmaz. DJI Phantom 4 Pro, bilgisayar görüşü ve yapay zekanın birleşimiyle ortaya çıkan bir drone'dur. Sahip olduğu donanım sayesinde karşısına çıkan engelleri tespit edebilir ve kendiliğinden yolunu değiştirebilir. Ayrıca hareket eden nesneleri takip ederek hareketli çekimler yapmak için mükemmeldir. Tıpkı DJI Phantom gibi Skydio 2 de son derece gelişmiş bir başka drone'dur. Bu drone, karmaşık ortamlarda gezinmek ve insana ihtiyaç duymaksızın bir hedefi takip etmek için bilgisayar görüşü kullanır. Kolluk kuvvetleri ve arama kurtarma operasyonları da dahil olmak üzere çeşitli uygulamalarda kullanılmaktadır. Günümüz teknolojisi sayesinde yapay zeka gün be gün yaygınlaşıyor. Öyle ki pek de uzun sayılamayacak bir süre öncesinde hayal bile edemeyeceğimiz noktalara bugün gelmiş durumdayız. Öyle ki robotlar artık güvenlik görevlisi olarak hizmet vermeye, koruma ve gözetimimizi sağlamaya başladı. Hizmet sektöründe kullanıma giren Saviokes Relay, üst düzey otellerde havlu ve banyo malzemeleri gibi ürünleri konuklara teslim etme görevini üstlenmektedir. Sensörlerini kullanarak herhangi bir engele takılmadan ilerleyebilir, otelin içinde kontrol gerekmeksizin gezinebilir. Güvenliği sağlama ve eşya teslim etme gibi işlerin bir robot için çok basit görevler olduğunu düşünüyorsanız bunu izlemelisiniz. Sizi Packbot'la tanıştıralım. Bu robot sadece küçük ve çevik olmakla kalmaz, aynı zamanda dar alanlarda ve engebeli arazilerde gezinebilir. Ayrıca istihbarat toplama ve gözetleme gibi görevleri yürütmek için çeşitli sensörlere ve kameralara sahiptir. Engebeli arazilerdeki etkinliğinin yanı sıra merdiven çıkma kabiliyetinin olması onu askeri operasyonlar için oldukça değerli kılar. Askeri operasyonlarda sıklıkla kullanılan bir diğer yapay zeka robotuysa Talon'dur. Bu robot Packbot'a benzese de daha büyüktür ve daha gelişmiş özelliklere sahiptir. Ağır yükler taşıyabilir ve çeşitli silahlarla donatılabilir. Bu da onu bomba imha ve çevre güvenliği dahil olmak üzere birçok görev için kullanışlı hale getirir. Tarım endüstrisi de robot teknolojisinin bir o kadar geliştiği bir alandır. Agrobot, makine öğrenimini kullanarak çok çeşitli karmaşık görevleri gerçekleştirebilen robotlardan biridir. Bu robot, yapay zeka kullanarak ekin yetiştirme modellerini analiz edebilir, ayrıca ekstra dikkat veya sulama gerektiren alanları belirleyebilir.
Aynı zamanda gübreleme ve haşere kontrolünde de yardımcı olur. Bu da onu çiftçiler için ürün verimini artırmada değerli bir araç yapar. Blue River şirketinin gururu olan Lettuce Bot, yani marul robotu, Agrobot'tan farklı olarak marulların arasındaki yabani otları ayıklamak gibi sıradan görevleri yerine getirerek emek ve zamandan tasarruf sağlar. Boston Dynamics çıkışlı Spot Mini ise inşaat sektöründe büyük ses getiren bir robottur. Bu yapay zeka ürünü malzeme taşıma ve kaynak yapma gibi görevlere yardımcı olabilmekle birlikte engebeli ortamlarda gezinme konusunda benzersiz bir yeteneğe sahiptir. Spot Mini, çevresini algılamasına ve anında karar vermesine olanak tanıyan kameralar, lazerler ve sensörler dahil olmak üzere çeşitli ekipmanlarla donatılmıştır. Bu onu gelişmiş yeteneklerini kullanarak inşaat işleri, teftiş, bakım ve hatta arama kurtarma operasyonları için mükemmel bir robot yapar. Spot Mini'yi hareket halinde izlemek tek kelimeyle akıllara durgunluk veriyor. Şuna baksanıza, inanılmaz değil mi? Sırada SAM 100 veya diğer ismiyle yarı otomatik duvar ustası var. SAM'in ortaya çıkışıyla robot işçiliği yepyeni bir seviyeye taşındı. Yapay zekayı kullanarak tuğla döşeyebilir ve diğer duvar işlerini yüksek doğruluk ve hızla gerçekleştirebilir. İnsanlarla birlikte çalışabiliyor olması üretkenliği artırmakla birlikte işçiler üzerindeki fiziksel baskıyı da azaltmaktadır. Gıda endüstrisi de son yıllarda yapay zeka yönelimini artırdı. Bu sektörlerdeki robotlar yemek pişirmeden gıda dağıtımına kadar çeşitli görevler için kullanılmaktadır. Gıda alanı robotlarından en popüleri ise RoboChef'tir. RoboChef, yapay zekayı kullanarak çeşitli yemeklerin pişirilmesinde ve servis edilmesinde görevlendirilmek üzere tasarlanmıştır. Dünyanın dört bir yanındaki restoranlar, kafeler ve diğer gıda işletmelerinde giderek yaygınlaşmaktadır. Artık okullar bile öğrencilerin öğrenme deneyimini geliştirmek için robotlara yönelmeye başladı. Aldebaran Robotics'in kullanıma sunduğu Nao gibi robotlar, öğretmenlerin öğrencilerle etkileşime geçmesine yardımcı olmak ve kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimi sağlamak için tasarlanmıştır. Nao, 58 cm boyunda ve sadece 6 kilogram ağırlığında insansı bir robottur. Ufak tefek olduğuna bakmayın. Nao son derece zekidir ve birçok görevi yerine getirme yeteneğine sahiptir. Nao hem sosyal bir robot hem de harika bir öğrenme aracıdır diyebiliriz. Müzik çalmak, matematik problemleri çözmek ve hatta dans etmek gibi çeşitli görevleri yerine getirecek şekilde programlanabilir. Nao, geliştiricilerin yeni uygulamalar oluşturmasına ve yeteneklerini daha da geliştirmesine olanak tanıyan açık kaynaklı bir yazılımdır. Her ne kadar harika bir şovmen ve öğrenme aracı olsa da, Sofia dünyanın şimdiye kadar gördüğü en eğlenceli ve en sosyal robot olarak öne çıkmaktadır. Sofia, Hanson Robotics tarafından geliştirilen insansı bir robottur.
2016'daki ilk çıkışından bu yana teknoloji dünyasında büyük ilgi görmektedir. Etkileyici bir mühendislik harikası olan Sofia, yüz tanıma, sohbet etme ve hatta yüz ifadesi takınma yeteneğine sahiptir. Onu diğer robotlardan asıl ayıran şey ise yapay zekasıdır. Sofia sürekli öğrenim halinde olan ve çevresine uyum sağlayan bir robottur. Ayrıca Suudi Arabistan'dan vatandaşlık alarak böyle bir onura layık görülen ilk robot oldu. Bugüne kadar reklamlarda, televizyon programlarında, kırmızı halılarda yer alan bu insansı robot, Will Smith gibi sanatçılarla performans bile sergiledi. Sofia hızlı bir biçimde şöhret sahibi oldu ve şu anda dünyanın en eğlenceli figürlerinden biri olarak görülmektedir. Gelin biraz da marketlerde görebileceğimiz bir robota göz atalım. Son derece etkileyici ve yeni bir yapay zeka buluşu olan bu küçük adamın ismi Kiva. Bu şık robot, gelişmiş sensörleri ve haritalama teknolojisiyle depo veya mağazalarda kullanılabilir. Hedefine ulaştığında robot kolunu kullanarak eşyaları belirlenen konumlara teslim eder. Kiva robotları ayrıca 450 kilograma kadar olan ağırlıkları kaldırabilir. Bu da onları herhangi bir depo veya perakende ortamda güçlü ve verimli araçlar haline getirir. Bu yapay zeka robotları Amazon mağazalarında ve depolarında halihazırda kullanımdadır. Kiva'yı iş başında izlemek büyüleyici değil mi? Eğitim, imalat, tarım ve daha birçok alanda inanılmaz işler başaran robotlar yavaş yavaş evlerimizde de yerlerini almaya başladı. Birçoğumuzun evinde giderek yaygınlaşan bu ufaklık hakkında ne düşünüyorsunuz? Roomba, sahip olduğu donanım sayesinde evin haritasını çıkarır. Bu işlemden sonra siz keyfinize, o da hayatınızı kolaylaştırmaya bakar. Sadece evi süpürmekle kalmaz, aynı zamanda yer silme ve hava temizleme gibi görevleri de yerine getirebilir. Birçok ev işini tek bir bünyede toplayan Roomba'nın en iyi yanı da uzaktan kontrol edilebilmesidir. İster işte ister tatilde olun, Roomba akıllı telefon uygulaması sayesinde dilediğiniz zaman dilediğiniz işi yapabilir. Yapay zeka sadece evinizde değil, bahçenizde de harikalar yaratabilir. Weed Whacker olarak bilinen bu robot, gelişmiş görüntüleme sistemini kullanarak bahçedeki farklı bitki türlerini sınıflandırabilir ve yabani otları doğru bir şekilde tespit ederek ortadan kaldırabilir. Tüm bunları yaparken hedeflenen otlar dışındaki bitkilere hiçbir şekilde zarar vermez. Smart Sprinkler, akıllı sulama özelliğine sahip bir başka bahçe robotu olarak karşımıza çıkıyor. Bu son derece gelişmiş robot, hava tahmin sistemi ve nem sensörlerini kullanarak bitkilerin doğru zamanda, doğru miktarda su almasını sağlar. Böylece sadece su tasarrufu sağlamakla kalmaz, aynı zamanda aşırı sulama riskini de azaltır ve bitkideki kuraklık stresini önlemeye yardımcı olur. Boyutuna oranla verimlilik konusunda çığır açan bu minik robota bir de kendiniz bakın.
Şimdi tekrar evimize dönelim ve burada güvenliğimizi sağlayan robotlarla tanışalım. Yüksek sesle alarmlara dayanan hantal, modası geçmiş güvenlik sistemlerini kullandığımız günler artık geride kaldı. Devir, potansiyel tehditleri algılayan ve bunlara yanıt veren akıllı robotların devri. Bu robotlar, çevrelerini taramak ve potansiyel tehlikeleri belirlemek için çeşitli sensörler ve kameralarla donatılmıştır. Hareket ve sesleri algılayabilir, hatta tanıdık kişilerin yüzlerini tanıyabilirler. Aynı şekilde telefonunuza bildirim gönderebilir, yetkilileri uyarabilir, dahili hoparlör sistemi aracılığıyla davetsiz misafirlerle konuşabilir ve tüm bunları eş zamanlı gerçekleştirebilirler. Knightscope K5, ev güvenliği hakkındaki düşüncelerimizi değiştiren devrim niteliğinde otonom bir robottur. K5, termal görüntüleme, gece görüşü ve plaka tanıma yeteneklerine sahiptir. Olası tehdit tespitinin ardından güvenlik güçlerini arayabilir. Bu robot, zorlu arazilerde gezinme ve kurtarma operasyonları sırasında kurtarma ekiplerine canlı video akışı sağlamanın yanı sıra bulunduğu ortama hızla uyum sağlayabilir. Hatırlarsınız, sürücüsüz araçlarda birkaç otomobile göz atmıştık. Peki hiç sürücüsüz kamyon görmüş müydünüz? Türünün ilk örneği olan Ford Robotruck, taşımacılık endüstrisinde devrim yaratmak için tasarlanan tamamen bağımsız bir elektrikli kamyondur. Araç, tehlikeli maddeleri uzak mesafelere güvenli bir şekilde taşımak için gelişmiş sensörler ve yapay zeka teknolojisiyle donatılmıştır. Şerit değiştirme, otoyollara girebilme ve dönüş yapabilme yeteneği Robotruck'ı uzun mesafeli teslimatlar için mükemmel bir tercih haline getirir. Hayatımızın her alanında harikalar yaratan yapay zekanın uzaya gitme vakti de gelmişti. Bu sebeple de 2012 yılında Curiosity adındaki keşif robotu Mars'a indirildi. Bu küçük robot 10 yılı aşkın bir süredir kızıl gezegenle dolaşıyor, veri topluyor ve Mars'ın yüzeyinin fotoğraflarını dünyaya gönderiyor. NASA ayrıca yakın zamanda Mars'ta yaşam belirtilerini aramak için Perseverance adlı keşif aracını fırlattı. Bu son derece gelişmiş robot, Mars yüzeyinden numune toplamak için kameralar, spektrometreler ve matkap gibi çeşitli araçlarla donatılmıştır. Ayrıca kayaları buharlaştırabilen bir lazeri ve sıcaklıkla nemi ölçen bir hava istasyonu vardır. Bu robotun en heyecan verici yanı ise uzaya çıkmış ilk hava taşıtı olan Ingenuity adlı küçük bir helikoptere sahip olmasıdır. Ingenuity, Mars atmosferi hakkında bilgi toplamak ve diğer gezegenlerde keşif amaçlı hava taşıtı kullanmanın mümkünlüğünü test etmek için kullanılmaktadır. Mars kaşiflerinden bahsedip de Uluslararası Uzay İstasyonu'nun tasarladığı Robonaut 2'yi unutmak olmaz. Bu robot astronotlara uzay istasyonunun içindeki ve dışındaki görevlerde yardımcı olmak için tasarlandı. Robonaut, ekipman tamiri ve bakım gibi görevleri gerçekleştirmesine izin veren bir dizi sensör ve uzaktan kumandalı cihazla donatılmıştır.
Yapay zeka yıllar içinde benzeri görülmemiş bir seviyeye ulaştı ve hala gelişmeye devam ediyor. 2016'da AlphaGo adlı robot, 5 turluk bir karşılaşmada dünya şampiyonu Go oyuncusu Lee Sedol'u yendi. Haber gündeme damgasını vurdu. Çünkü bu antik Çin oyununda ilk kez bir yapay zeka insanı yenmişti. Go, yüksek düzeyde taktiksel düşünme ve karar verme gerektiren en karmaşık masa oyunlarından biri olarak kabul edildiğinden bu yapay zeka alanında büyük bir kilometre taşıydı.